Marco,
Merhaba.
we are on the movie.
Yeah.
Do you want to tell me about your feelings? We have got a great action.
They are great. Yeah, they are great. Actually.
İkinci balık vurdu. Yarım saat içinde. Bu çok sağlam bir ram verdi. Hava soğuk olmasına rağmen.
Look, it's another mirror.
Evet, güzel bir aynalı sazan. Güzel bir aynalı sazan. Güzel aksiyon yaşattı.
Come to you.
Sabah saat sekiz galiba. Daha sekize on var. İkinci balığımızı aldık. Güzel. <laughs> Adam ağzıyla çeviriyor. <laughs> Do you need help?
Oh,
Mostrayı da bozmuyoruz yani. Zoom atalım şöyle biraz. Güzel balık. It's a nice fish, man.
yeah. Uh, can you only put the bed that way?
Yep.
Yeah. This one is good one. Uh, it's over ten kilo.
Şöyle güzel bir run bekliyorum da. Is it a small one maybe? It's not going to give.
Uh, no, no, you don't have that small fish. It's a good fish, but he was going to come. Bring him left because of the others. Can't believe it.
Bakalım. Oo, suyun üstüne çıkıyor. It's almost on surface ha.
Yeah.
Küçük bir şey herhalde. Öyle bir run alabilir miyiz diye bekledim ama olmadı. Yok, küçük bir şey.
Oh, you will bring it.
Ha, roketi de kopardık suyun içinde. Şimdi balıkla beraber onu getirebilir miyiz diye bakıyoruz.
Uh, is that you? Yeah, it's
Yeah, yeah, it's... Is it underline or... Yes, it is.
you. Do you like your new rod?
Yes, it's much better. Whoa, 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 whoa.
Which one?
No, no, it's...
It was you.
Yes, it was me. Uh. Kıyıda mücadele sertleşiyor her zaman. Evet. No, it's good fish, man.
Yeah.
Uh,
Uh, there's no smaller fish than six kilos, I think, in the lake. Yeah, and they are fat boys, man.
Daha iki saati doldurmadan dördüncü balığı aldık. Böyle giderse güzel, keyifli. Üç tanesi altı yedi kilo civarı. İlk aldığımız aynalıydı. O da üç dört kilo civarındaydı. Ama şöyle bir on kilo üstü bir sağlam trofe görmedik henüz. Fakat mevsime göre iyi mücadele veriyor yani hayvan. Bayağı kalama alıyor. Şöyle çok sağlam bir run çekemedik. Nedense geri geliyor yani. Asılıp şöyle bir cızırdatmıyor yani. Bugün yemlemeyi beceremedik. Roketleri koparttırdık. Rüzgar da tersten esmeye başladı. Takıldı gitti roketler. Yemleme yapamadık. Yapalım istedik. Bugün artık yavaş yavaş hayvan normal mevsim yemlenmesine döner diye düşündük. Artık biraz toplayalım, yemleme yapalım diye düşündük ama roketleri kopardık. P V A paketlere kaldık. Onlarla yemliyoruz artık. yirmi gram, otuz gram yemleme yapıyoruz. Bakalım sağlam bir run görebilecek miyiz? Shooting people.
Yeah, one guy, one guy uh, put uh, gun. He was like, what? <laughs> And there, here's a fish, man.
Yeah.
Yeah, you have it, you have it. You can go, you can go.
Hop, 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 hop. İşte bunu bekliyoruz sabahtan beri. Bir run bekliyoruz. Man, could you record please?
Yeah, of course. Like boss.
Like boss. Sabahtan beri bunu bekliyoruz ya. Bir
Hassan in action.
aynen aksiyon.
It's really good. You have a lot of fish feeding in your area.
It seems so, yes.
And I don't know why is my English so bad. I'm talking like I'm drunk.
Me too, don't worry. You're not native, man.
Plastic corn, plastic corn.
Evet, plastik corn. <laughs>
Hassan, what's your favorite bait?
Plastik corn. <laughs> Bütün vuruşlar S P Mısır'a geldi bugün. Bu dördüncü ya da beşinci vuruş herhalde. Kafa atıyor.
You said your camera is widescreen, so I probably am filming everything.
I hope so. Bu da pehlivan gibi güreşiyor maşallah. Güzel güzel. Güzel mücadele.
Yeah, your new rods are great, man. Really. I love them so much.
Really?
Yeah. Full parabolic. Really nice on fish. Soft on fish. But still you can cast long distance. In this position here, eight at Mikalas, it's the biggest distance you can fish in Serbia. <laughs> one hundred twenty meters.
California lost. Mücadele sert.
It's a really nice fish.
No no.
Do you need help?
We will buy you the float for your...
Yeah, yeah. Kepçede şey yok yüzdürmek için. O yüzden zorluyor biraz. Balık da zorluyor yani. Boş hayvan değilmiş. Kenarda mücadele sert oluyor. Ama yoruldu herhalde.
He's done.
It seems so.
That's the way to do it, man.
İyi hayvan. Bugün üçüncü balığımız. Yani benim üçüncü balığım. Kaçanlar hariç. Man, could you grab the...
I want to common carp.
Sabahtan beri at çek yapa yapa yemleme paketi kalmadı. Birazı balıktan, birazı acemilikten. Bugün bu beceriksizliğe rağmen balık alıyoruz. Enteresan. İki tane roketi koparttırdık. Sağa atıyoruz, sola düşüyor. Bir cenabetlik var yani bugün üstümüzde. Buna rağmen balık tutuyoruz. Ya, işin güzel tarafı o. Paso plastik mısıra vuruş geliyor. Ben birkaç tane denedim. Bir tane midye boilie denedim. Vuruş gelmedi. Ondan sonra kalamar denedim. Kalamar boilie denedim. Ona da vuruş gelmedi. Şu ana kadar. Did you count how many strikes we've got in total?
Was six or seven?
Six or seven.
Yeah.
altı yedi tane vuruş aldık şu ana kadar. Biri hariç hepsi E S P mısıra vurdu. Tesadüf değildir herhalde. İşte bu da sazanın cilvesi. Ha, muhakkak her malzemenin mevsimi var. Kullanılacağı koşullar var. Demek ki bugün boililerin zamanı değil. Onların da vakti var ama şöyle bir gerçek de var. Yani plastik mısır dediğin çok kaliteli marka olsa on liraya yirmi liraya alırsın. Sezon boyunca da kullanırsın yani. İçinde on tane on iki tane olsa kaybetmedikten sonra kullanırsın. E, boili pahalı bir malzeme yani, bir de markalı bir şey vesaire olduğunda, iş yapan tanınmış olduğunda dünyanın parası. İlginç bir durum. O kadar para verdiğim boili yatıyor. on kuruşluk plastik malzeme çalışıyor. Yep. Fish.
No, what's happening, man? I don't understand.
Marco'ya ikinci defa oluyor bu. Hafif kalama alır gibi şey yapıyor hayvan. Çekiştiriyor. Ondan sonra boş. Tabii misinaya falan da dolanıyor balık. Onun da etkisi var. Bilemiyorsun. otuz metre, kırk metre, elli metre suyun içinde gidiyor misina yani. <clears throat> Yemin etrafında, yaptığın yemlemenin etrafında dolaşırken misinaya çarpabiliyor. Veya farklı bir şey oluyor yani. Balık mı emin olamıyorsun. O yüzden sağlam bir an gelmesini bekleyeceksin işte. Cayır cayır yapıştırıp götürünce anlıyorsun balık olduğunu.
This one is going
Come again. Yeter herhalde. üç beş tane daha hazırladık. Şimdi bir iki tane de mısır montajı yapalım. Hayvan ne yiyorsa onu vereceksin aga, yapacak bir şey yok. Mısır yiyorsa mısır vereceksin.
Şöyle biraz aa, real drill action. Şöyle güzel bir kalama sesi dinleyelim ya. Harika.
Yeah, it's really the thing I thought. When I start feeding, I move the fish a little bit. So I went further. And
Şimdi yemlemeye ara vermiştik. Roketlerimiz koptuğu için sonra roket kenara çıktı. Biraz daha yemleme yaptık. Marco diyor ki bu yemleme ile alakalı. Yemlemeyi yapınca balık mıntıkaya yanaştı diyor. Göreceğiz bakalım.
it's mirror again. I have another fish, man.
Hoppa.
Double run. Here, here, here. Oh, another side.
Hah. İkinci, ikinci balık da vurdu. Olur mu böyle bir şey? Olur mu? Aynı kepçeye sokacağız şimdi gene bunları.
Oh, I love this game, man. Really, I love this game.
<laughs> Marco bu bana keyif yaptırır işte diyor.
Third will be a problem. Can I grab the net?
Yes.
Or I can handle with him here, so you can get the other one. He's coming toward you.
No, it's not that big. You can do it as you wish.
It's you. Uh, do you want to grab this one?
Okay, okay.
Only to switch?
Ah.
It's not small fish, but...
Evet, şimdi bunu buradan kepçeleyeceğiz nasıl yapabilirsek artık. Marco da öbür balığı çekiyor. Geçen sefer yaptık bunu. Önceki avda. İki balığı aynı kepçenin içine soktuk. Bakalım bu sefer de alabilecek miyiz ikisini birden aynı kepçeye.
Yeah? Ja sam se zovem, brate, zakucam mi riba. Evo, vadim dve ribe.
Ee,
Ne, mogu, mogu da pričam.
bırakmıyor.
Pa dobro, osam, devet, Ma samo, brate, par
Kenara kadar getirdik.
Also mirror one, man.
Is that also mirror?
Yeah.
O da aynalıymış.
This is bigger one.
O da aynalıymış. Fakat
Brate, zajebancija naš koja, brate, brate.
daha büyük diyor. Daha büyük diyor.
Lepo jede, ništa mnogo da se hrani, može samo peletice ili šećerac, brate, sve ostalo. Kako sam krenuo da hranim, oterao sam ribu bio iz, iz ovog.
Man, how are we going to deal with this?
Majke. Ma P V A, brate, može eventualno malo peletice ili šećerca, kažem ti, ali kako, kako, kako ko krene, krene da hrani, nije ovo stara ribe iz Miki, onda nije naviknuta valjda. I, brate, kako kreneš da lupaš i da ono tovariš, brate, počne da beži. A znaš koje sam, pa, brate, nisam siguran, sad sam izašao još dalje, jer sam na osmici, brate, Goran zajebo dao na površinu Govaci.
Marco, be careful man.
Kad sam površinu na osmici, da me razoriše, kaže sledeći, sledeći će biti, hvala Bogu, brate, ovaj na osmici nije došao. Pa smo uspeli nekako, da. I da stanemo na osmici.
Öbür balığı da
Esterni i, brate, možda.
kepçelememiz lazım. Hemen bu
Ali ovaj se malo, brate, preradio.
boşaltmam lazım kepçeyi. Man.
Ne, ne, ovaj drugar što su nacili, ovaj ima pedeset riba, brate, nisu bacili ni jednu. A. Brate, moji... Ne, tako. Man, oh, that's you.
Yep.
I thought it was your turn.
<laughs> Not yet.
Pa nova je, dve stare, brate, savršeno stare.
Şimdi bunu kenara alacağız. Hemen. Çok güzel bir aksiyon yaşadık. Balık vurdu. Güzel de bir ram verdi. Biraz asıldık, tam tasmaladık, çekiyoruz derken ikincisi yapıştı. İkisi de Marco'nun oltaya vurdu. S P'ye vurdu onlar da. Biri gerçi boilie, ananas boilie pardon. Biri bo ananas boilie'ye vurdu, biri S P'ye vurdu. Yakın mesafeden de değil yani. İkisini birden güç bela çıkardık ama hal mecal kalmadı ikimizde de. <laughs> Marco'nun da kollar koptu. İadesini yaptık. İki tane aynalı. İkisi de yedi sekiz kilo var. Belki biraz daha üstünde, bilemiyorum. Ama güzel vuruşlar alıyoruz. Yani üç tane bende var balık. beş kilonun altında değil hiçbiri.
Dört tane de Marco çıkardı herhalde. Ve kaçırdıklarımız da oldu. Onun üzerinde vuruş aldık yani. Güzel aksiyon yaşıyoruz bugün. Hava mutedil. Ne güneşli ne yağmurlu, ne rüzgarlı ne sıcak ne soğuk. Tam ortaya ayar bir hava. Camız havası benim havam. <laughs> İyi gidiyor bakalım. Öğleden sonra da böyle olursa hayvanın yayılma sahasını yakaladık. Kopardığımız roketlerden birini kurtardık. Onunla da biraz yemleme yaptık yine. Yemlemeyi yaptıktan sonra hemen reaksiyon almamız, vuruş almamız çok önemli tabii. Demek ki hayvan artık yavaş yavaş bahar yemlenmesine geçiyor. Beslenme rejimini değiştiriyor. Bu güzel bir şey. Ve meyveli aromalara daha çok ilgi duyması da dikkatimizi çekti. Farklı esanslar kullanıyoruz. Bunların çoğu hayvansal. Sosis, ahtapot gibi esanslar var kullandığımız. Bunlara vuruş gelmedi. Karışık meyve aromalı, turunçgil aromalı, böyle portakal, mandalina gibi çok ağır bir esans var. Karışık meyve kokulu birkaç tane. Onlara vuruş alıyoruz hep. İlginç şekilde yani bu mevsimde beklenen bir şey değil aslında, artık hayvanın havyara hazırlandığı dönem hala protein arıyor olması lazım. Ama meyveli şeylere ilgi duyması enteresan. Belki de normaldir. Bilmiyorum, bana ilginç geldi. Daha çok etli şeylere ilgi duyacağını umuyordum. Vuruş alamadık hiç o tür malzemelere. İlerleyen saatlerde ne olacak bakalım. Bekliyoruz.